Burcu Özberk 11 Aralık 1989 Eskişehir'de dünyaya geldi. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Özberk ilk ekran deneyimini 2013 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde yaşadı. Muhteşem Yüzyıl Times Productions tarafından yapıldı. Türk yapımı tarih, kurgu, televizyon dizisi önce Show TV'de sonra Star TV'de yayınlandı. Dizi temel olarak Osmanlı İmparatorluğu Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın ve nikahlı eşi Hürrem Sultan'ın hayatı, Hürrem Sultan'ın evlatları için giriştiği taht mücadelesi ve saray hayatı üzerine kurgulandı. Bu dizide Huri Cihan Sultan karakterini canlandırdı. Dizide Halit Ergenç, Meryem Üzerli, Nur Fettahoğlu, Nebahat Çehre ve Mehmet Günsur ile başrolü paylaştı. Dizinin yönetmenliğini Taylan Biraderler yaptı. Dizi 3 milyon 500 bin TL bütçesiyle Türk televizyon tarihinin en pahalı projesi oldu. Sonrasında Burcu Özberk kariyerinin dönüm noktasını yaşadı. Güneş'in Kızları dizisindeki Nazlı Yılmaz karakteriyle dikkatleri çekti. Burada Emre Kınay, Evrim Alasya, Tolga Sarıtaş, Hande Erçel ve Berk Atan'la başrol paylaştı. Dizi 19 Mart 2016 tarihinde final yaparak sona erdi. Erdal Beşikçioğlu'nun tatbikat sahnesinde Marcus the Sadecus ve Wojciech Masalı adlı oyunlarda rol aldı. 2017-2018 yılları arasında TRT1'de yayınlanan Aslan Ailem dizisinde boy gösterdi. Aslan Ailem'in yönetmenliğini Başak Soysal yaptı. Dram, komedi ve aşk türündeki dizide 31 bölüm yer aldı. Aslan Ailem'in senaristliğini Ayça Mutlugil yaptı. 2011-2012 yıllarında Kore'de yayımlanan diziden uyarlandı. Dizide Burcu Olgun karakterine hayat verdi.
Akın Akınözü, Ferdi Sancar, Benian Dönmez, Hakan Salınmış, Fırat Altunmeşe ve Eda Şölenci ile birlikte rol aldı. Ardından Selahattin Sancaklı'nın yönettiği 2018 yapımı macera, aksiyon ve tarihi türde olan Direniş Karatay filminde Türkan karakterini canlandırdı. Filmde Mehmet Aslantuğ, Fikret Kuşkan, Yurdaer Okur, Alperen Duymaz, Ertuğrul Şakar ve Furkan Palalı ile başrolü paylaştı. Film 1243 Kösedağ Savaşı'nı ve sonrasında yaşanan hazin olayları konu aldı. Direniş Karatay filminde Moğolların da Kösedağ Savaşı'nı kazandıktan sonra artan baskı ve zulümlere karşılık Emir Celaleddin Karatay'ın halkı bu baskılara karşı direnişe hazırlamak için yaptığı planlar konu edindi. Daha sonra 2019-2020 yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Afilli Aşk dizisinde rol aldı. Ark imzalı dizinin yönetmenliğini Serdar Gözelekli yaptı. Senaryosunu Barış Erdoğan, İlker Arslan, Okşan Tavasoğlu ve Kübra Sütun birlikte kaleme aldı. Dizide Çağlar Ertuğrul, Altan Erkekli, Benian Dönmez, Neşe Baykent, Taner Rumeli ile birlikte rol aldı. Türk yapımı romantik dram dizisi 19 Mart 2020 tarihinde final yaparak sona erdi. Bu diziyle Altın Kelebek Ödülleri'nde romantik komedide en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. 2020 yılında Arko reklamında yer aldı. 2020'nin Ekim ayında Fox'ta başlayan Çocukluk dizisinde Ayşegül karakterini canlandırdı. Medyapım ve MF Yapım imzalı dizinin yönetmenliğini 6 bölüm Nedim Güç ve 7. bölümden itibaren Koray Kerimoğlu yaptı. Ebru Hacıoğlu ile Verda Pars ikilisi senaryosunu kaleme aldı. Dram türündeki Türk yapımı televizyon dizisi tutunamadı ve 11. bölümde final yaptı. Bu dizide Erdal Beşikçioğlu, Beren Gökyıldız, Selen Öztürk ile birlikte çalıştı.
2021'den itibaren ise Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra karakteriyle başrol alıyor. No Nine Prediction imzalı ilk bölümü 18 Haziran 2021 tarihinde yayınlanan Türk yapımı dram ve romantik komedi türündeki dizi oldukça başarılı gidiyor. Burada Esra Yılmaz karakterine hayat veriyor. Dizi Ozan'la Esra'nın aşklarını konu alıyor. Dizide İlhan Şen, Burak Yörük, Melisa Döngel ile başrol paylaşıyor. Dizi daha şimdiden Burcu Özberk'e 3 ödül getirdi. Bunlardan biri Magazin Gazeteciler Derneği'nden Yılın Romantik Komedi Dizi Oyuncusu ödülü, diğerleri ise Pantene Altın Kelebek ödüllerinde en iyi dizi çifti ve en iyi romantik komedi dizi oyuncusu ödülü. Özel hayatında ise Aşk Mantık İntikam dizisinde başrolü paylaştığı İlhan Şen ile birlikte olduğu konuşuluyordu. Akşam yemeği sonrasında objektiflere takıldı. İlişkilerini artık gizlemeyen Özberk ve Şen mekan çıkışı basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İkili ilişkilerinin iyi gittiğini ve mutlu olduklarını söyledi.